Cümleten selamünaleyküm. Evet, yeni bir video ile yine devam ediyoruz. Bugün yine hayvanları otlatmaya çıkardım. İlkbaharın gelmesiyle çok güzel ot. Dün hayvanlar kapalıydı. Bugün saldım. Yarın yine içeride olacaklar. Çalıştığım günler içeride. Çalışmadığım günler otlatmaya çıkarıyorum. Hayvanlar yeşilden buluşunca gerçekten süt verimi de değişti. Hayvan başı ikişer litre. Hey! Değişim oldu. Evet. Komşunun hayvanları gördüler. Bakalım ortalık karışacak sanki. Salıyor musun sen de artık?
Yok be, otlamıyor be.
Hep içerideydi senin hayvanların.
İçeride ya bir alsınlar, ayakta şey yapsınlar. Şimdi de çıkıyorum öyle, otlamıyorlar. Ben nereye onlara? Ben nereye onlara? Bu bize otluyor da. Bir iki otlamıyor. Çok otlu var da yok, otlamıyor yani.
E alışmamışlar ondan.
Yok, bu hiç bilmiyor zaten. Çimeni almış maşallah, güzel. Çok güzel buldun ya.
Ben içeride iyi baktım hayvanlara. Ama bir sezonda 200 bin lira olmuş ya.
Ya.
Nasıl süt verimi nasıl?
Bu valla bu gebe mi bilmiyorum ki hiç.
Ne zaman attın? Attırdın tohum?
5-6 ay oluyor. Geçen gün bu boğazaktı herhalde. Bunun üstüne bağırın.
Bu kaç aylık ki daha?
10-11 ay.
Oyun da yapar ya. Ufak da.
Yok be, bu boğazaktı.
Allah Allah. Ama o hala boğasak sanki.
Yok, bilmiyor ya. Bu ıslak mı, bu boğazak ya, bu geçen gün.
Hadi.
Götürecek mi?
Alışırlar onlar şimdi. Boğa hiç şey yapmıyor mu yanında?
He?
Boğa.
Şey yapıyor ya ben.
Salsana.
Yok be. Ben kurtarmam onu suyla.
Hadi. Hadi. O yine boğasak herhalde. Ya bu epey oldu şey yapalım, bu başladı.
Bu herhalde. Ne zaman ya o zaman?
Bu bızak attıydı 6. ayda ya.
Aa.
5 ay falan geçti. Bunun zamanı geldi artık da.
Bu 11-11 aylık işte bu. Bunu
Kendini toparlasın diye çekmedim.
ormandan aldıydım bunu.
Güzel inek, iri inek ama.
Bu işte bunun buzağı öldü, kesti bunun buzağını. Böyle aslandı.
He.
O
Erhan abi de hayvanlarını salmış.
<laughs>
YouTube. İzlersin akşama. Onda iki tane dişi, bir düvesi, bir ineği var. Ama hep içeride baktığı için hayvanlar otlamayı bilmiyor. Alışır birkaç gün havaya.
alışıyor. Böyle bir iki gün çıkarayım bile.
Ha benim öbürkü gitti, şeyin içine girdi, yattı oraya.
Ha bak orada.
Bir tanesi yukarıda, ha, kalktı şimdi.
Şeyinden güzel maçta şey yapmış.
Ya işte onlar toparla şey vurmaz değil mi?
Yok be vurma bu.
He, üstüme üstüme geliyor da.
İşte bu şey bu.
Şey, sen adını söyle. Parazit iğnesi de yapacağım bunlara biliyorsun.
Bunları şimdi
Şimdi dışarı saldın ya, biraz otlasın.
bunu şey yaptım ben ya. Buna hep adamı vuruyor mu? Geçen gene parazinesi var aldım.
Adem'in ayrı o vitamin. Şimdi şeyden adını sen söyle.
Bir
Kuru ottan direkt yeşil ota çıkıyor ya.
he.
İçimi temizlenecek. Bak şimdi benim bir 15 gün geçsin. Ayın 15'inde bir parazit iğnesi yapacağım.
Ben de vurdum bunları ya.
Hap yutturacağım. Arkasından bir daha parazit iğne hap. Hem hap hem parazit iğnesi vurdurman lazım.
Bunlara bir sefer bunlara hap verdim ben.
Ama işte öyle değil. 15 gün arayla iki sefer vereceğim.
Şimdi bana 3 sefer oldu yine vuruyor.
Adamı vuruyorsun değil mi?
He, 15-15. Söyledim Kadri'ye.
Gerek yok. O yaşını almış artık ama.
Yok. Şimdi artık son vurdum, bir daha vurmayacağım dana. Dana kilo aldı yani.
Yani.
10 12 çuvalı besiye mi oldu?
700 kilo olmuştur. Bendeyken zaten 600 kilo falan vardı. 100 kilo almıştır.
Ya, yakın belki.
Almıştır, almıştır. İri hayvan. İki tane bızak aldım ondan işte.
Kadri
Bir tanesi de bak şurada gebe.
ha. Orada.
Nerede? Şu ortada yukarıdaki.
Ha.
Ya
Sen bunları ara sıra bir de sabahleyin sağmıyorsan sağıyor mu bunu?
sağıyorum, sabah akşam sağıyorum.
He, az bir yem ver.
Yem veriyorum her gün be.
Şey verme. Başka bir şey koyma önüne. Çıktı mı otlasınlar.
Tamam. Ya ben onları yesini değil. Ayakları alsın da ayakları iyice tutulmuş. Bak bunun buradan şeyle hep bu yazın bunu hep bu kışın iğneyle kaç para şey oldu bunlar hep.
İğneyle. İğne. Kaç yaşında bu inek?
3 yaşında var herhalde. Daha ilk bu şey buzağı oldu işte.
Bir tane mi bızak yaptı?
Bir tane yaptı işte.
He, genç hayvan daha sana.
Daha bir tane buzak yaptı işte. O işte yaptı şimdi. Tuttuk işte bu ikinci olacak işte olursa eğer.
Aslında o kapının önü senin kapalıyken bir boğayı salsan aşar onu boğa saksa. Hem bak nasıl yavru çıkıyor gör.
Bakalım. Şey yapacağım. Yok bir daha bunu içeri sokamam be. Ben onu nasıl içeri çıkartacağım bilmiyorum şimdi.
<clears throat> Allah Allah.
Başta vurma namussuz. Vallahi başladı bak bak.
Çok çok korkaktı o ya.
Vay şimdi korkup beni vuruyor namussuz.
Allah Allah.
Tabii.
Elinde sopayla gir.
Daha sopaya daha fazla şey yapıyor.
Allah Allah.
Ve.
Cesaret geldi içeride demek.
Oo. Tabii ben o sabah akşam öğlen hep yemiyor. Su günde kaç gün 3 kova su içiyor. Sabah akşam öğlen. Bugün gene önceden yem getirdi.
Baksana hayvanlar hiç. Yani biraz otlaması lazım hayvanı ya.
Yok bu hiç çıkmadı.
Bu hiç dışarı çıkmadı mı şimdiye kadar? İşte abi.
İkisi bu ben bunu aldığımda bunu kırdan getirmişler ben bunu.
O senin yeni aldığın bızak bu değil değil mi?
Yok o evde ufak o.
He, ufak.
Bir aylık işte 2 aylık falan oldu o. Burada sarı bunun rengi. Hani ya bu renk.
Montofon o zaman orada.
Ya Montofon da bu renk. Sonra
Bunun bızağı mı?
aa, bunu biz ormandan aldık bunu.
Ha, onu da aldın.
Hoş değil mi?
Alacağım.
İşte bu 4-5 aylık falan dedi bunu aldık.
Tamam. Hadi gel, hadi gel.
Oradan bakalım güzel bir inek olacak bundan.
Otlar otlar otlar. O birkaç sefer böyle çalış, şey çıkar, alışsın.
Sen şimdi 4 tane mi evde kurbanlık var?
4 tane var. İkisini verdim. İşte ikisi duruyor.
He. Birini şeye verdim yani.
İki tanesini şu Karadenizler var, Trabzonlar.
He.
Onlara verdim, ikisi duruyor. Bunlardan da iki tane boş var da damızlık ayırdım onlara. Bak şu en alttaki.
Bu.
En alttaki.
He.
Bir de şu en öndeki.
Bu.
İkisi boş. Tabi bak şu şey gebe.
Onlar dolu.
Şu gebe. Üçüncü hani 1, 2, üçüncü gebe. O iki tanesi boş. Onlar da şimdi kurbandan sonra ben de bir tane bir yaşında bir tane şey alacağım, boğa.
Hı.
Salacağım işlerini. Böyle zor oluyor. İçinde boğa oldu mu daha güzel bak.
Tabii belli olur.
Üç tanesini açmış. İkisine de şey attıydım. Tohum attıydım. Ama işte bu bızak atınca
Ya Zafer dedim var mı senin bu? Ben de ufak dedi. Şenol'da vardı. Şenol'da dedim böyle böyle. Ya işte evde önünde çok şey var. Kalabalık dedi.
ya işte.
O gün de Hakan pazar günüydü. Hakan yoktu. 2-3 gün ben yokum dedi.
Abi salacaksan, dışarı salacaksan boğa şart.
Evet. Ya hep kurbana götürürüm ben.
Neyse ben alacağım kurbandan sonra bir tane.
He. O zaman şey yapıyorum.
Salarsan buraya şey var orada. Yesene be kızım be. Yesene. Kocaman ineksin maşallah hiç.
Bunun ayağı çok şey oldu ya. Kalkamadı. Bunu hep ben kaldırdım.
Aygır gibi inek ama şey yok.
Hep güneşte kaldırdık bunu kaldırdık böyle. Yastıktan kaldırdık.
Güzel bızak yapar. Bak buna şey.
He.
Buna şimdi melez olacak zaten. Aynı molotofonu atmazsan daha güzel bızak olur.
Buna Masfan attı gene işte geldiğinden.
He?
Masfan attı bakalım. Bakacağım şimdi.
Bir daha aynı cins attırma. Değişik attır.
Bunu kurbana tutacağım, bunu kurbana alacağım. Tutacağım bunu.
Biraz büyüsün mü abi?
Zaten 11 aylık oldu.
Ya az 11 aylık, en az bir 15-10 aylık olması lazım. Baksana daha bızak hayvan daha ya.
Ama kaç defa gelecek olsun bir daha tutmaz bir daha. Bakalım bayramdan sonra.
Vallahi benimkiler 1,5 yaşına falan geldiler tuttuğumda. Ben biraz gelişsinler diye.
Çok güzel bu ya.
Erken attığın zaman da bu sefer hayvan kısa küçük kalıyor.
Oluyor. Hadi tut tut diyor onu. O büyümüş bir.
Boş ver sen Kadri.
Kadirlikle ufak ufak onlar.
Ufacık kalmış ama hayvanlara. Baksana inekler küçük küçük.
Ufacık tabii. Ya o kalabalık onlar bakmıyorlar orada.
Şimdi bunu akşama atacağım.
Kime?
YouTube'a atacağım.
He.
Tabii. YouTube'dan
He.
Eren abimiz, köyde komşumuz.
At süper.
O da hayvancılık yapıyor. Ama içeride baktığı için hayvanlar hiç otlamayı öğrenmemiş. Sade duruyor. Ramazan'da kurbanlık boğamı Eren abiye satmıştım. Kurbanda kesecekler onu şimdi.
Şimdi ne oldu bakalım.
Bir tane de küçük buzağı varmış. 3 tane dişiyle o da hayvancılığı devam ettirecek.
Şimdi bunu kurbanı danaya şey yapayım. O bir tane iki tane alacak yani bir tane. Bir tane kendi bir tane bize alacak. Erkek.
5 tane olsun hiç olmadık.
Erkek alacak iki tane. Erkek dişi. O güzel oldu maşallah.
İşte köyde hayat böyle. Sabah sağımlardan sonra hayvanları salıyoruz. Yeşillen doğayla buluşuyor.
Çok çok zor.
Ben danaya yeşil ot vermiyorum. Şimdi zayıflar.
Verme, atar.
Yok, zayıf. Üçünde zayıflar.
Ben onlara hiç besi yemi vermedim. Ben hep arpa ezmesi, mısır yağlısı, kuru pancar, kepek. Dördünü karıştırıyorum suyla.
Şimdi
Hiç öyle fabrika yemi vermedim hayvanlara daha. Bunlara da süt yemi de vermiyorum.
ben bunlar hep güzel var da.
Ben hiç süt yemi vermiyorum. Ben parakende satıyorum ya sütü.
He.
Ya tabii ona göre de alan da bir daha 40 lirayı veriyor.
Kırktan öyle değil mi? Ha, kırktan var, kırktan.
Kurbandan sonra şimdi ilçede Çatalca'da 50 yapacağım. Köyde 40'a vereceğim yine.
Ya biz zaten vermek istemiyorum köyde. Hadi birkaç kişiye Sadık abla geliyor.
Ya sütçüye verdiğin zaman yem parasını karşılamaz zaten.
Ona... Tabii tabii.
Yani burada ya 15-20 tane sağmalın olacak. Günlük alacağım bir 250-300 litre süt. Başka türlü yedi yeme yazık.
Şimdi bu eğer gebeyse zaten bu kurbanı bırakacağım bunu. Açık zaten buzak büyüsün dedim. Buzak sabah akşam 5-6 gün süt.
Bırakacağım derken
Yani sağmayacağım yani eğer gebeyse.
ha sağmayacaksın.
6 aylık zaten olacak o zaman. Bakayım.
Ama belli eder abi be.
Baktıracağım bakayım buna arkana. Himayete ettireceğim bakayım.
7 aya kadar sağayabilirsin ya.
Tabii.
Korkma korkma.
Ya buzak var şimdi. Onun için süt dedim hadi emsin. 2,5 kilo sabah işi, 2,5 kilo akşam işi
5 litre süt biberonla mı verin?
5. He.
Ben şeyde yanlarında bağlı, benimkiler özgür.
He.
Karnı acıktıkça hemen yanaşıyor annesine, emiyor. Yanlarına bağladım.
Şimdi ben ona bir şey, bir de büyütmeyi yeni aldım. Bir çuval. Bir iki çuval alacağım. Büyütme buzak yemiyor, almıyor.
Yem işte yem. Sen şimdi ayrı olduğu için yem olur. Ben şimdi bir iki sefer ben de aldım bir buzak başlangıç yemi.
Ha yiyor. Hı.
Ama attığımı inekler yiyor.
Benimki orada bir tası yiyor yarım kilo.
İşte şimdi yeni o ahırı bir yukarıdaki ahırı bir sisteme sokabilirsem bir daha onları tokara ayıracağım.
He. Sabah akşam yiyor.
Suyunu, otunu, şeyini ona göre. Şimdi böyle mecbur ahır düzensiz olduğu için
İşte ben de 20 yapacağım. Bakayım bana gitsin bakayım da. 20 yapacağım güzel tabii.
yani hayvandan önce ahır çok önemliymiş.
Tabii.
Ahır çok önemliymiş de onu biraz geç fark ettik.
Tasları güzel yapacağım. Bunlar hep demir sağ yapacağım. Kırı namus kafalıyor. Yani kovalamıyor. Öbür tarafta var işte yemlik onun kara namusu. Bak şimdi.
Fıçı falan kes varsa fıçı kes.
He? Yok şey var bey.
Altın tahtayla destekle.
Tas var da onlar şimdi altına beton koyacağım yapacaklar mı?
Sabitleyeceksin.
Yemi içine arasına sokacağım o yemi tekrar yıkıracağım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bizim sohbetimiz sizi sıkmasın. İyi seyirler.
He.